Hayvanlar dünyada her türlüsüyle karşılaşabileceğimiz en önemli varlıklardır. Kimi öldürülmesi imkansızken kimileri oldukça tehlikeli olabiliyor. Bu videoda öldükten sonra bile hala yaşamaya devam eden hayvanları göreceğiz. Lazarus etkisi denilen bu olaya sahip bu hayvanlar oldukça bizi şaşırtabiliyor. Özel güçleri var desek yanlış olmaz herhalde. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. İşte öldükten sonra bile hala yaşayabilen 5 hayvan. 5 numara hamam böceği birçoğunuz görmüş olabilir. Fakat bu hamam böcekleri göründüğünden daha fazla dayanıklı. Bir saldırı esnasında hemen ölü taklidi yapmaları onun ayrıca ne kadar zeki bir hayvan olduğunu da göstermekte. Bilim insanları Çernobil ve Hiroşima'yı bile atlatan bu canlı grubunun dayanıklılığının yavaş hücre döngüleriyle alakalı olduğunu düşünüyorlar. Bu böcekler kafaları olmadan bir hafta boyunca yaşayabilirler. Kafa kopması durumunda segmentli vücut yapıları olduğundan bu segmentlerle oksijen girişini sağlayan küçük delikler bulunur. Yani nefes almak için kafaları gerekmez. Ayrıca bir hamam böceği 40 dakika nefesini tutabilir. Bu canlılar metabolizma hızlarını düşürerek beslenmeden yaklaşık bir ay yaşayabilirler. Fakat hamam böcekleri için su yaşamsal önem olarak birinci sırada. Bu nedenle su kaybına karşı nefeslerini tutmayı biliyorlar. Bu hayvanın öldüğünü sanıp da bir hafta sonra hala hayatta olduğunu görünce fazla şaşırmayın. 4 numara Yılan Yılanlar insanların en çok korktukları hayvanlardan biridir. Bunun nedeni aslında gayet anlaşılabilir. Bazı yılanlar gerçekten insan için çok tehlikeli ve saniyeler içinde öldürebilir. Yılanlara öldürülme girişimlerde aslında çok kolay lokma olmadıklarını her seferinde belli etmekteler. Yılanlar 2, 3 hatta 4 parça olsa bile yaşamaya devam etmekteler. En etkili yöntem ise yılanın kafasını koparmaktır. Fakat bu yılanı sadece birkaç saniyeliğine bayıltmaktadır. Yılanlar bizlere göre çok daha yavaş bir metabolizmaya sahipler ve beyin gibi dokuları kan akışı kesildikten çok daha uzun süre sonra canlı ve işlevsel kalabilir. Kafaları ya da vücutlarındaki başka bir kısımları kesildikten yaklaşık bir saat sonraya kadar canlı kalabilirler. Eğer zehir bezleri, sinirleri ve ısırmada ve zehir enjekte etmekte kullanılan kaslar zarar görmemişse bir yılanın kafası hala ısırabilir ve hatta ölümünüze bile neden olabilir. Peng Fan adlı bir adam kafasını kopardığı bir yılan tarafından ısırıldıktan sonra öldüğüne dair raporlar bulunmakta. 3 numara Ahtopod Ahtapotlar kafadan bacaklar sınıfına ait olup tüm omurgasız canlılar içinde en zeki ve davranışları en farklı olan gruptur. Denizlerin beyni olarak adlandırılan bu canlıların yaşamları oldukça sıra dışı. Tıpkı sihirbazlar gibi ahtapot da nesneleri duman ve aynalar kullanarak yok edebiliyor. Fakat bunu yaparken sihirbazlar gibi mekanik aletler kullanmak yerine ahtapot biyolojiyi kullanıyor. Pigment hücre ağı ve özelleşmiş kaslarını kullanarak bir ahtapot neredeyse anında renkleri ve şekilleri ve etrafındaki yüzeyleri birebir taklit edebiliyor Kamuflajı o kadar ustalıkla yapılmış ki yırtıcılar yanından fark etmeden geçip gidiyor. Ahtopotların en çılgın özelliği nöronlarının kafaları yerine kollarında bulunması. Ahtopotların kolları özgür görevleri sahipleri başka bir şeyle ilgilenirken yerine getirebilir. Ve bu kollardan biri vücuttan koparsa araştırmalar kopan kolun suda kendi kendine hareket edebildiği ve hatta bir besini kol bağlı olsaydı ağzın bulunduğu bölgeye doğru yönelttiğini gösteriyor. Adeta Deadpool yenilenebilme yeteneğine sahipmiş gibi kaybettiği bir kolun yerine hiçbir kalıcı zarar almadan tekrar yenisini çıkarmak onun için tam bir çocuk oyuncağı ve kaybedilen uzuvlarını hemen yenileyebiliyorlar. Son olarak da Ahtopop'un 3 kalbi var olduğunu hatırlatalım. Bir kalbi durması halinde diğer 2 kalbi sayesinde yaşamına devam etmekte. 2 numara Rana Kurbağa Ağaç kurbağası olarak adlandırılan bu kurbağa donar ve tıbben ölür fakat haftalar sonra tekrar dirilir. 6 ay ölü kalıp 6 ay sonra dirilen kurbağa bu özelliği sayesinde ölümsüz kurbağa bile diyenler var. Öldükten sonra tekrar dirilen bu kurbağanın sırrı tam olarak çözülebilmiş değil. Biyolog Jack Leinhs mevsimi geldiğinde kalbi durur. Nefes almaz, vücudu donar, tıbben artık ölüdür. Aylar sonra nasıl olduğunu bilmediğimiz bir halde tekrar dirilir. İlginç bir şekilde kış mevsimi süresince birkaç defa donma erime döngüsü içerisinde. Girip çıkıyorlar. Kış aylarının en dondurucu zamanlarında toprak yüzeyine yakın olan yaprakların altında çevrelerindeki her şeyle birlikte donan kurbağalar hava ılımaya başlayınca eriyerek yaşamsal faaliyetlerine geri dönüyor. Oldukça ilginç gerçekten. 1 numara Horoz Mike 10 Eylül 1945'te Amerika'nın Colorado eyaletinde sahibinin akşam yemeği olmak üzere kafası kesilen tavuk Mike tam 18 ay bahsiz olarak yaşamayı başardı. Sahibinin boynunu kesmeye çalışırken şah damarını ıskalaması üzerine Mike'ın bir kulağı ve beyninin büyük bölümü vücudunda kaldı. Biraz dengesiz de olsa yürüyebilen tavuğun yemek ihtiyacı bir göz damlasının içine su ve süt karıştırarak damardan verme yoluyla ve nadiren de öğütülmüş tahıl karışımlarıyla sağlandı. Sahibinin Mike'ı Utah ve Salt Lake üniversitelerine götürüp ince etmesi üzerine olay dünya çapında ün kazandı. 1947 Mart ayında Trey borusunun artık nefes almasını iyice güçleştirmesi yüzünden bassız tavuk Mike Ponex de öldü. Mike örneği yanlış kesimden dolayı bu kadar yaşayabildi. Normal horozlar kafası kesildikten sonra ölürler.